Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dostlar, Muhabbetullah'a vuslat niyazına Habibullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarıyla başlıyoruz. Efendimiz Davud Aleyhisselam'dan nakille bize şöyle bir dua öğretiyor. Davud Aleyhisselam Rabbine şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'eluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk vel amelellezî yubelliğuni hubbek. Allahümme ec'al hubbeke ahabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel mâil barid. Allah'ım, senin muhabbetini istiyorum. Seni sevenlerin muhabbetini istiyorum. Beni senin sevgine eriştirecek amellerin sevgisini senden niyaz ediyorum. Ya Rabbi, senin muhabbetin benim için canımdan, ehl-i iyalimden ve soğuk sudan bile çok daha sevimli olsun. Yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kimi zaman da kendileri şöyle dua ederlermiş. Allahümme erzukni hubbek ve hubbe men yenfe'uni hubbuhu indek. Allah'ım, beni muhabbetinle rızıklandır. Sevgisi senin katında bana faydası dokunacak kimselerin muhabbetiyle beni rızıklandır. Allahümme ma rızakteni mimma uhib fec'alhu kuvveten li fîmâ tuhib. Allah'ım, senin bana rızık olarak verdiğin ve benim de sevdiğim her ne varsa onların hepsini senin sevgin yolunda, senin sevdiğin şeyler uğrunda benim için güç kuvvet eyle, rızık eyle, azık eyle. Allahümme ma zeveyte anni mimma uhib fec'alhu ferâgan li fîmâ tuhib. Allah'ım, benim sevdiğim ve fakat senin sevmediğin, senin buğz ettiğin, senin hoşnut olmadığın ne varsa onları benden al, onların yerine Zat-ı uluhiyetinin sevdiği şeyleri doldur ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimizden böylesi niyazlarda bulunuyor. Biz de Resulü Zişan'ın izinde aynı niyazlara hem amin diyoruz hem de tekrar ediyoruz. Rabbimiz muhabbetimizi ziyadeleştirsin efendim. Değerli kardeşlerim, çıktığımız bu muhabbetullah yolculuğunda Allah nasibimizi bol eylesin, işimizi kolay eylesin, tevfikini refik etsin, yani elimizden tutsun. Hiçbir şeye gücü yetmeyen Bütün güç ve kudretin ancak Allah'ın izniyle gerçekleşebildiği zayıf kullarız. Öyle olunca her nefes ona muhtacız, her şeyde ona muhtacız, sevebilmek nimetinde de ona muhtacız. Fakat Yüce Rabbimiz kullarının da vesilelere sarılmasını murad ediyor, istiyor. Biz de vesilelere sarılacağız. Allah'ın bizi seveceği, bizim de kendisini seveceğimiz hususlara sa'yu gayret edeceğiz, elde etmeye çalışacağız. İşte bu sohbetlerde bunların üzerinde duruyoruz. Bugün İnşallah Allah'ın muhabbetini bizim üzerimize çekecek olan hususlara devam edeceğiz. Daha önceki sohbetlerimizde bu konular üzerinde biraz durmuştuk. Üç maddesini hemen hemen saymıştık. Hatta üçüncü maddede kalmıştık. Demiştik ki Rabbimizle konuşmak anlamında Kur'an tilavetinde bulunmak Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini celbeder. İkinci olarak Resul-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e tam tabi olmak, onun izinden gitmek Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini üzerimize celbeder diye ifade etmiştik. Bu iki konuyu açıklamıştık. İnşallah bugün üçüncü maddeye geçiyoruz. Yüce Rabbimiz bizi elbette severek yarattı ve bu muhabbet hattını korumamızı istiyor. Muhabbeti artırmamızı da istiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada bize yol gösteriyor. Cenab-ı Hak bizi ne yaparsak sevecek, onun üzerinde durunca Cenab-ı Hakk'ın muhabbeti üzerimize dökülecek. O konulara Habibullah Efendimiz işaret buyuruyorlar. Bir hadisi kutsi'de şöyle buyuruyorlar. Hadisi kutsi demek Allah şöyle buyuruyor diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an ayetlerinden ayrı olarak bir haber veriyorsa buna hadisi kutsi diyoruz. Bugün okuyacağımız hadisi kutsi Buhari hadisi, çok meşhur bir hadis ve efendim hakkında uzun uzun açıklamalar, şerhler yazılan bir hadis. Mustakil kitaplar yazılan bir hadis. Şevkani'nin beş yüz sayfaya yakın bu hadisin şerhiyle alakalı bir kitabı da var. Yani dolayısıyla bu hadis uzun İslam tarihi boyunca alimlerimizin hep gündeminde olmuş, ariflerimizin gündeminde olmuş, hele hele manevi seyri sülük yoluna giren, manevi arınma yoluna giren sufilerin, taliplerin, müritlerin sık sık tekrarladıkları bir hadis olmuş. Efendimiz buyuruyorlar ki Allahu Teala şöyle buyurdu. Men âdâ li veliyyen fekad âzentuhu bil harb. Kim benim bir velime, dostuma, bana yakın bir kula düşmanlık edecek olursa, ona eziyet edip onu incitecek olursa, ben ona harp ilan ederim.
Ve mâ tekarrabe ileyye abdî bi şey'in ahabbe ileyye mimma iftarattu aleyh. Kulum bana kendisine farz kıldığım hususlardan daha üstün bir şeyle yaklaşmış olamaz. Yani Cenab-ı Hakk'a yakın kul olmak, Allah'ın sevdiği kullardan olmak, Allah dostlarından olmak isteyen kimselere düşen ilk vazife, birinci vazife, en önemli adım Allah'ın farz kıldığı hususları yerine getirmek. Ve mâ yezâlu abdî yetekarrabu ileyye bin nevâfil hattâ uhibbehu. Kulum bana farzlardan hariç olarak, farzlara ilave olarak yaptığı nafilelerle yaklaşmaya devam eder ve ben de onu artık severim. Ben de ona muhabbetimi lütfederim. Benim sevdiğim kullardan olur o. Feyzâ ahbebtuhu, bir de ben kulumu sevdim mi artık, küntü sem'ahu'llezî yesma'u bih, ben onun işittiği kulağı, işitme duyusu olurum adeta. Ve besarahu'llezî yubsiru bih, gördüğü gözü olurum. Ve yedehu'lleti yabtuşu biha, tuttuğu eli. Ve riclehu'lleti yemşi biha, yürüdüğü ayağı olurum diyor Cenab-ı Hak. Ve in se'eleni le'utiyenneh, benden bir şey isterse ona mutlaka istediğini veririm. Ve le in iste'azeni le'u'izenneh, benden bir şeyden korumamı isterse mutlaka onu korurum. Hadis-i şerif bu şekilde devam ediyor. Şimdi dikkat edilirse buna, bu hadiste birçok derin manalar gizli. Elbette bu hadisin şerhine belki bir sohbet, iki sohbet, üç sohbet yapılabilir. Ama biz kendi ilgi alanımız, en azından sohbet konumuzla ilgili bölümüne dikkat çekeceğiz. Dikkat edilirse burada Cenab-ı Hak kulunun kendisine yakınlık gerçekleştirebileceği vesilelerin başında farzları ifade ediyor. Allah'ın emirlerini, yasaklarını, onları en güzel şekilde yerine getirecek. Fakat bunlardan sonra bir şeyden daha bahsediyor. Yüce Rabbimiz bu kutsi hadiste kulum bana nafilelerle yaklaşmaya devam eder ve ben de onu severim buyuruyor. Burada alimlerimiz kurbi feraiz ve kurbi nevafil diye iki şeyden bahsederler. Yani farzların oluşturduğu yakınlık duygusu, bir de nafilelerin oluşturduğu yakınlık duygusu. Ve dikkat edilirse muhabbet nafilelerden sonra geliyor. Fakat şöyle bir yanlış anlama olmaması gerekiyor.
Yani demek ki Allah nafile kılanları seviyor. Sevgi nafileye oluyor gibi değil. Hayır, farzları yerine getirilecek, sonra artı nafileler yapılacak. Zaten nafile kelimesi Arapçada fazla demek, fazladan yapılan demek. Niye bu isim verilmiş? Farzlara ziyade olduğu için. Yani farzların üzerine ilave olduğu için buna nafile denmiş. İşte farzlar bizim mecburen yerine getirmemiz gereken, kulluk icabı yerine getirmemiz gereken sorumluluklar. Ama nafileler, nafilelerde böyle bir mecburiyet yok. Yani diyelim beş vakit namaz farz ama beş vakit namazın sünnetleri var, onlar farz değil. İşte teheccüd bize farz değil, peygamberimize farz ama bize farz değil. İşte pazartesi, perşembe orucu tutmak güzel bir ibadet fakat farz değil, nafile. İşte umre bizim mezhebimize göre nafile, yani sünnet. Bundan ayrı daha nice nice nafileler. Mesela zekat farz ama zekatın haricinde, zekata ilave olarak yaptığımız nice nice hayırlar nafile. Allah için cihat dendiği zaman cihada koşmak farz, fakat bunun haricinde cihada devam etmek ya da hizmetlere devam etmek, Allah'ın kullarının ihtiyaçlarını yerine getirme adına koşturmak, bunlar nafile. Öyleyse aziz dostlar, işte bir farzlar var, bir de nafileler var ve Cenab-ı Hak nafilelerle kulum bana yaklaşmaya devam eder ve ben onu severim, muhabbet ederim ona buyurduğuna göre kulu Allah muhabbetine eriştiren en önemli vesilelerden bir tanesi nafilelerdir. Neden öyle? Bir kendi hayatımızdan misaller verebiliriz bunu. Çünkü birinde bir sorumluluğu yerine getirmek var. Farz, yerine getirmemiz gereken bir sorumluluk. Getirmediğimiz zaman onun bir ceza olarak bir karşılığı var. Ancak nafile yerine getirmediğimiz zaman bir cezası yok. İşte Cenab-ı Hakk'ın gazabını çekmezsiniz üzerinize. Bir azap hak etmezsiniz. Onu siz isteyerek yaparsınız. Artı bir şey, artı bir fazilet olarak yaparsınız. Yine elbette size menfaati büyük olarak dönecektir. Fakat sorumluluk olmadığı halde, yerine getirmek vacip ve farz olmadığı halde siz Allah sevgisiyle, Allah'ın daha yakın kulu olma adına, daha güzel kul olma adına artı bir faaliyet yapıyorsunuz. İşte nafile buna diyoruz. İşte bu artı faaliyetiniz muhabbet-i ilahiyeyi üzerinize celbediyor. Burada çok önemli bir sır var. Şöyle diyelim, bir yerde işverensiniz, personeliniz var. Personele bir iş tanımı yaptınız. E, o iş tanımı gereği o personel üzerine düşen vazifeyi dört dörtlük yerine getiriyor. En güzel şekilde yerine getiriyor. İşte saat dokuzda başlayacak, dokuzda geliyor. on sekizde işini bitirecek ya da ayrılabilecek. on sekize kadar orada harfiyen bulunuyor. Kendisine tarif edilen işi de çok güzel yapıyor. Bu insana ne yaparsınız? Takdir edersiniz. Artı maaşını zamanında ödersiniz. Hakkını, hukukunu gözetirsiniz. Fakat bir personel daha var diyelim, bir çalışan daha var.
Bu üzerine sorumluluk olarak aldığı bu işlerden artı işler de yapmaya başlıyor. Yani diyelim erken, daha erken geliyor, daha geç gidiyor. Artı kendi üzerine yapması sorumluluk olmadığı halde şirketinize ya da müessesenize artı değerler kazandırıyor. Yeni yeni şeyler ortaya koyuyor. Yeni yeni fikirler ortaya koyuyor. Sorumluluk alanında olmadığı halde. Siz bir işveren olarak hangi personeli daha çok seversiniz? Tamam. Birincisi işini korur. Çünkü düzgün iş yapıyor, dürüst iş yapıyor. Ama eğer bir diyelim ki pozisyon yükseltmek istediniz, hangisini yükseltirsiniz? Elbette artı faaliyet yapanı yükseltirsiniz. Hatta için için ona gıpta eder, için için ona muhabbetinizi biraz daha fazla gösterirsiniz. Belki o istemediği halde, beklemediği bir zamanda ben bu işte delikanlıyı dersiniz, bir maaş ikramiye ile ödüllendireyim dersiniz. Ee, onun maaşına zam yaparken biraz daha farklı düşünürsünüz. Sebep, onu sevmeye başlarsınız artık. Niye seviyorsunuz? O vazifesinin üstünde artı sorumluluklar üstleniyor. Mecbur olmadığı halde daha fazla çalışıyor, daha fazla koşturuyor. Siz onu daha çok seversiniz. Aynen bunun gibi Yüce Rabbimiz de yalnız farzları yerine getiren kullarını elbette Cenab-ı Hak o kulların amelleri karşılığını tas tamam verecektir. Ve onlar cezaya da müptela olmayacaklar. Yani Allah onları cezalandırmayacak da. Elbette yaptıkları amellerin karşılıklarını da alacaklar. Fakat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini en çok hangi kul cezbedecek? İşte bu farzlarla beraber bir de nafilelere doğru koşturmaya başladıysa, işte gecenin ortasında seher vakti kalkıyor. Abdest alıyor. İki rekat, dört rekat, altı rekat teheccüd kılıyor. Oturuyor. Yüz defa estağfurullah çekiyor, salavat çekiyor, Allah'ı zikrediyor, tefekkür ediyor. Halbuki farz değil ama bunu niçin yapıyor? Allah'ın daha güzel bir kulu olma adına yapıyor. İşte bu artı faaliyet Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini celbediyor. Zekatını tas tamam veriyor. Ancak zekatına, zekat kırkta birse, kırkta bir, kırkta iki, kırkta üç, kırkta beş, kırkta on neyse artı infaklarda bulunuyor. Hangi kul daha çok sevgiyi hak eder? İşte böylesi kullar sevgiyi daha çok hak eder. İşte Yüce Rabbimiz nafilelerle de kulum bana yaklaşmaya devam eder ve nihayet ben o kulumu severim buyuruyor.
İşte Allah'ın sevgili kulu olmak isteyen kimselere düşen sadece farzlarla yetinmek değil, farzlarla beraber nafilelerle Allah'ın sevgisini elde etme adına bir gayrete soyunmaktır. Bu son derece önemlidir. Belki tasavvufi terbiyenin, manevi anlamdaki bu tür yolculukların, seyr-i sülûkün en mühim faziletlerinden birisi de budur aziz dostlar. Nedir efendim? Manevi seyr-i sülûke giren insanlar ne yaparlar? Zaten haramlardan kaçmak onların birinci yapacakları iş. Farzları yerine getirmek aynı şekilde birinci derecede önemli. Ama buna ilaveten işte kuşluk namazı kılar, evvabin namazı kılar, efendim namaz olarak nafilelerden bahsediyorum. Teheccüd namazı kılar. Bu arada işte istiğfar eder, salavatlar getirir, Allah'ı zikreder, kelime-i tevhid getirir, başka başka zikirlerle kendini doldurur, salavat-ı şerife zikirleri yapar. Allah yolunda, Allah yolunda hizmete koşturur. Efendim fakirin, fukaranın yanında olur. Sadece zekatımı verdim, işimi gördüm demez. İlave daha ne yapabilirim? Hangi hayrı daha yapabilirim diye sürekli nafile arayışına girer. İşte böylesi kullar Allah'ın yakın kulları, yani mukarrebin kulları ve Allah'ın sevdiği kullar olurlar. Peki sevilen kul ne olur? Bunun mükafatı nedir? Burada bu hadiste dehşet manalardan bahsediliyor. Ne diyor? Ben de bir kulumu sevdim mi diyor Cenab-ı Hak. Artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı, akleden kalbi ben olurum buyuruyor. Bu nasıl bir haldir aziz dostlar? Bu hadisin şerhinde alimler hayrete düşmüşlerdir. Burada mecaz vardır demişler. Ya bir Allah bir kulunun işitme duyusu nasıl olur? Allah bir kulunun görme duyusu, gözü nasıl olur? Eli nasıl olur? Ee, bunu burada mecaz vardır. Yani hakikat anlamında değildir demişler. Birçok izahlar var konuyla ilgili. Elbette bunların hepsine burada girecek değiliz. Ancak birkaçına değinmekte fayda var. Bazı alimler derler ki bu şu manayadır. Onun işitme duyusu öyle bir hal alır ki artık ancak Allah'ın sevip razı olduğu şeyleri işitir hale gelir. Onun görme duyusu öyle bir noktaya gelir ki Allah'ın razı olacağı şekilde bakar, Allah'ın razı olduğu şeylere bakar, razı olmadığı şeylere karşı gözünü kapatma iradesi güçlü bir şekilde onda oluşur. Eliyle hep Allah'ın razı olduğu işleri yapar. Ayağıyla yalnız Allah'ın razı olduğu işlere gider. Kimi alimlerimiz bunu böyle anlıyorlar. Bu şekilde diyorlar. Bazıları da diyorlar ki onun Efendim o Allah tarafından sevilen kulun işitme duyusu öyle hale gelir ki işittiği her şeyi adeta haktan işitircesine bir duyarlılık oluşur. Baktığı her, her şeyde adeta hakkı görür. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihsan her şeyde Allah'ı görüyormuşçasına kulluk yapmandır diye tarif ediyor ya. İşte göz öyle bir noktaya gelir ki gördüğü her şeyde Hakk'ın esma ve sıfat tecellilerini görür. Her şeyde Hakk'ı görür gibi olur. Hakk'ı işitir gibi olur. Kalbine Hak'tan gayrısı gelmez. Masiva arzusu gelmez. İşte benimle düşünür, benimle akleder buyururken aklı fikri Mevla olur. Hep onu arar, hep onu duyar. Bu noktaya gelir. Hatta daha derin manalar var aziz dostlar. Fena fillah, beka billah seviyesi derler. Demek ki o muhabbet arttıkça artık kul kendi bir takım zaaflarından kurtulup Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği bir kıvama erişir. Bazı alimler ve arifler derler ki duyularda, duyular dediğimiz görme duyusunda, işitme duyusunda, akletme duyusunda farklı derinlikler açılır. Başkasının görmediğini görür hale gelir. Başkasının duymadığını duyar hale gelir. Başkasının akletmediğini akleder hale gelir. Basireti açılır, kalp gözü açılır. Bütün bunlar ilahi muhabbetin meyveleridir derler. Daha derin manalar da elbette vardır. İşte kimi alimler vahdeti vücut diye ifade edilen, varlıkta birlik diye ifade ettiğimiz ve kulun adeta neredeyse kendini kaybetmesi, Allah'la her an buluşması anlamında çok derin manalar ki tabii bir radyo programında böylesi derin konulara girmekte muvafık olmayabilir. Fakat şunu ifade etmek isterim. Bu hadisi şerifin şerhiyle ilgili çok sayıda eser, çok sayıda kitap, makale kaleme alınmıştır. Burada şunu söyleyelim sadece. Demek ki kul nafileler deyip geçmemeli. Nafile olsa da olur, olmasa da olur gibi görmemeli. Eğer şu hayattan gaye kesbi kemal edip seyri cemale ermekse, yani sürekli bir Allah'ın kulluğunda olgunlaşma, kullukta kemale erme ya da olgunlaşma diyelim. Kemale erme deyince nihai nokta gibi anlaşılıyor. Hayır, kullukta seviye kat etme diyelim. Şu hayattan gaye kullukta seviye kat etme ve Cenab-ı Hakk'ı her şeyde müşahede etme, Allah'ın marifetine, Allah'ı tanımaya yolculuksa ve kıyamet gününde cemal-i ilahiyle buluşma, Allah'ın cennet ve cemaliyle e, mükafatlandırılma gibi bir hedef varsa, o zaman Kula düşen farzlara ilaveten nafilelerden de nasibini artırmaya gayret etmesidir. Böyle olursa Allah'ın kuluna muhabbeti olacak. Bazı alimler de derler ki bu muhabbetin neticesinde bu şu anlama gelir. Allah onun muhafızı olur. Onun gözünü korur, kulağını korur, elini korur, ayağını korur. Sadece artık o kul bütün bu uzuvlarıyla yalnız Allah'ın murad ettiğini yapar hale gelir. Yani Allah'ın iradesiyle çelişmez. Allah'ın iradesiyle ters düşmez. Yaptığı her işte, baktığı her işte, işittiği her şeyde Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun hareket eder. Cenab-ı Hak onun gönlünü ilhamlarla besler. Ve devamında daha neler var? Bakınız e, bu hadisin devamında o diyor benden bir şey isteyince ben ona mutlaka veririm. Çünkü dost dostu kırmaz artık. Elbette Yüce Rabbimiz bütün kullarının dualarına bir şekilde icabet edeceğini vaat eder. Ama böylesi yakın kul olunca Yüce Rabbimiz elbette onlara çok daha hususi iltifatlar, hususi ikramlarda bulunur. O benden diyor bir konu hakkında sığınma talep ederse onu mutlaka korurum diyor. Bu hadisin devamında yine Yüce Rabbimiz ben diyor o kulum diyor ölüm anında ölümünü geciktirmek ister. Ben de diyor onun ölümünü geciktirmek istemesini hoş görmem diyor adeta Yüce Rabbimiz. Burada şöyle bir incelik var aziz dostlar. Muhabbet kemale erince vuslat iştiyakı artması lazım normal şartlar altında. Ne demek bu e, efendim? Muhabbette insan aşk seviyesine erişince Cenab-ı Hak'la bir an önce cemali ilahiyle buluşma arzusu onda artması lazım. Muhabbetin kemalinde böyle bir iştiyak oluşması gerekiyor. Ve Rabbimiz böyle olması gerektiğine dair de Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Yahudi ve Hristiyanlar derler ki bizler Allah'ın sevdiği kullarız. Cenab-ı Hak da onlara şöyle buyurur. Madem ki siz Allah'ın sevdiği kullarsınız, öyle iddia ediyorsunuz. Allah'ın sevgilileri olduğunuzu söylüyorsunuz. Fetemennevul mevte in kuntum sadikin der. Yani o zaman siz hadi bir an önce ölümü isteyin eğer bu iddianızda sadıksanız. Buradan şu anlam çıkar. Bir, onu iddia edenler hakikatte Allah'ı gereği gibi sevmiyorlar. Ancak bir gizli mana daha var ki burada Allah'ın gerçekten sevdiği ve Allah'ın Allah'ı seven kullarda adeta ona buluşma adına ölümü bile sever hale gelmek gibi bir kıvam istenir. Nitekim Mevlana Hazretleri öldüğüm gün ağlamayın der. Sevinin çünkü ben dosta kavuşuyorum. O gün benim düğün gecemdir der. O gün benim düğün gecemdir adeta. Sevinin der. Dostlar sevinin. Ben dosta kavuşacağım der. Dolayısıyla muhabbetin kemalinde böylesi bir arzu da e, olması gerektiğine bu hadisin sonunda Cenab-ı Hak dikkat çeker. Dost dosta kavuşmayı arzulamaz mı? Elbette şu alemde yaşarken de gönlen Rabbinizle buluşursunuz. Rabbinize ünsiyet peyda edersiniz. Adeta onunla gönlen konuşursunuz. Kalben konuşursunuz. Rabbimizin gönlünüze hitaplarını, ilhamlarını hisseder gibi olursunuz. Bu da eşsiz ve dipsiz zevkler verir. Manevi anlamda o münacat dediğimiz o kimsesiz gecelerde, o halvet halinde, gözyaşının eşlik ettiği demlerde Rab'le buluşmanın hazzı, zevki tadanların anlattığına göre hiçbir zevkle kıyas edilemeyecek manevi lezzetlerdir, vuslatlardır. Cenab-ı Hak daha dünyadayken, yaşarken o vuslat hallerini cümlemize lütfeylesin aziz dostlar. İşte bu anlatılan manalar Cenab-ı Hakk'ın sevgisini isteyen, Allah beni sevsin diyen kulların yönelmesi gereken yollara işaret ediyor. Nafilelerle Rabbimizin muhabbetini üzerimize celbedecek, üzerimize çekecek bir gayretin içine soyunmak gerekiyor. Yüce Rabbimiz içimize gerçekten önce farzları en güzel şekilde sevdirsin. Ondan önce haramlardan nefretle kaçma hem de uzak olma duygusunu içimize yerleştirsin. Farzları zevkle, şevkle, muhabbetle yerine getirme nimetini lütfeylesin. Bunlara ilaveten nafilelerle de kulluğumuzu daha da güzelleştirsin ve muhabbetine mazhar etsin efendim. Böylesi haller hepimizin belki peşinden düşüp arzulamamız gereken, rağbet etmemiz gereken hallerdir. Böylesi durumları, böylesi halleri işte insan sürekli kendi zafiyetiyle yerine getirmesi zor olduğu için iyilik ve takvada yardımlaşabilecek kimselerin bir araya gelip bu manevi yolculukta, bu muhabbetullah yolculuğunda birbirini teşvik etmesi, birbirine yardımcı olması ne güzeldir. İşte bu anlamda o manevi okullar dediğimiz terbiye okulları, tezkiye okulları, bir mürşidin, bir takva imamının önderliğinde, nezaretinde saf saf efendim nefsimize karşı cihat ederek ve hayır yollarında güzellikler elde edebilme adına mücahede ederek ve Allah düşmanlarıyla yine saf saf adeta saflar halinde cihad ederek Hakk'ın muhabbetini üzerimize doğru celbetmek, çekmek ne güzel bir hayat planıdır. Cenab-ı Hak hepimizin hayatını Rızasına ve muhabbetine odaklanmış hayatlar eylesin. Bereketli ömürlerle, hizmet ömürleriyle cümlemizi merzuk eylesin. Kulluğumuzu zevkle, şevkle, muhabbetle yapabilmeyi hepimize lütfeylesin efendim. Allah'a emanet olunuz.